Merhaba millet, Ekip Oyunu hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün sizlerle beraber Minecraft Skyblock oynayacağız. Yepyeni seriyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, ilk olarak e, Skyblock, Skyblock yerine gideceğiz arkadaşlar. Ve buldum. Gidelim. Heh, geldik. Ee, ne diyormuş? Şöyle Island diyerek adamıza gidiyoruz. Aynen. Heh. Adamıza geldik arkadaşlar. Skyblock'a başlayacağız. Şimdi alalım ilk olarak lavımızı. Buz alacağız bir de arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar şurayı kazacağız. Hı. Kazdık. Ee, şimdi şuraya bir delik açacağız. Zaten yeni delik açtık ama yani şey ee, şuraya lavımızı koyacağız. Heh. Tamamdır. Şimdi şuraya kazacağız. Şuraya da kazalım. Taktik yapacağım çünkü şimdi. De şöyle yapayım. Hı. Hı. Şöyle yapayım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar e, ağacı kazacağız. Ağacı kazalım çünkü şey yapacağım. E, pickaxe yapacağım. Tahta pickaxe yapacağım. E, taş kazacağız. Cobblestone'u kazacağız tabii ki. E, şunu bir alayım. Hı. E, bu arada arkadaşlar ee, lan ne gece, hemen gece oldu lan. Yoksa güneş mi doğuyor hemen? Yok. Gece oluyor maalesef. Zombiler falan da doğuyor. Gıcık bir şey. E, gerçi, gerçi e, burası kaplumbağa çükü gibi bir şey ya. Buraya gelemezler. Yani burada doğmazlar ya. Küçük bir yer. He, bu arada he, bir şey diyecektim. Eee mesela bu ağacı kestik ya, bir daha e, ağaç ol, aa, bir daha ağacım olmayacak falan diyemezsiniz. E, buralardan şeyler düşüyor zaten. Yine dikeriz. Çünkü güneş yeniden çıkmasına neden oluyor. E, ama karanlık yere koyarsınız bir bok çıkmaz. İlk kazayım şunu. Hı, bir tane daha düştü. Çok iyi.
Tamam. Şunları içine koyalım. Şunu da koyayım. Ee, ilk bunları lan ne yapıyorum ya? Şeye, şeyle karıştırdım, odunla karıştırdım. İlk bunları dönüştürelim. Ee, ilk olarak bunu yapalım. Crafting table'ımızı yapalım. Ee, sonra stick yapacağız. Sonra da pickaxe'imizi, pickaxe'imizi yapıyoruz. Ee, sonra şunları koyalım. Hı. Aa, bir tane daha düşmüş. Çok iyi. Çok iyi. Bayağı iyi hatta. Şimdi kazmaya başlayalım. Üç tane kazacağım. Sonra şey yapacağım. Ka- e, taş kazma yapacağım. Taş pickaxe yani. Heh, tamamdır. Şuradan stick, stickimizi alalım. Stickimizi ne ya? Stickimizi alalım. Şöyle dizelim. Heh. Taş kazmamızı yaptık. Ee, şimdi kazmaya başlayalım. Çok hızlı kazacağız. Kaz kaz kaz. Allah'ını avradını. Oo, ölmedim. Ölmedim lan. Çok iyi. Yandım gerçi ama. Canım gitmedi ha. Bug oldu herhalde. Kazalım. Kaz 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 kaz. Lan. Hı. Ben otuz tane kazayım arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar e, adamızı genişletiyoruz da. Lan ha. Bu arada e, bunu serilerini çekeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. E, Taha'la da çekerim gerçi ya bunun serilerini. Ama Taha gelir mi bilmem. Skyblock seviyor mu ona sormak lazım. E, başka bir arkadaşımla da çekebilirim. Konuk oyuncu olarak gelir. Onunla seriyi çekerim. Ama ben tek başıma çekeyim ya seriyi. Bu arada Hunger Games'e tabii ki her zaman devam edeceğiz. Onun serilerini bitirmeyeceğiz. Hep devam edeceğim. Hep devam edecek Hunger Games'ler. Ee, ha bu arada LoL çekmeyi düşünüyorum ben video olarak. LoL videoları. Taha da çekecek tabii ki. Bilmiyorum ama çeker yani. Çünkü eski videolarda falan çekiyordu. Ben bayağı bir kazdım. Hı. Kaz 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 kaz. Lan velet şarkısı söyler gibi.
otuz bir tane kazdık. otuz bir tane, bak görüyorsunuz, otuz bir tane. Yanlış duymadınız. Ee, ilk olarak ne yapacağız biz? Ben bir stick daha yapayım. Ee, sonra cobblestone'larımızı alalım. Bu, e, bu arada ya bunlar kalsın. Ee, şöyle yapalım. Şimdi ilk olarak bunu bir yapalım. Sonra bunu yapalım. Gerisini siktir edek. Orada karşı adalar da var. Karşı adalara gidebilsek keşke. Basardık. Ha eskiden bu arada ee, ben şey yapmıştım ya. Çok eskiden ben, ben bayağıdır eski, eskiden beri ben Skyblock oynuyorum. Ee, karşı adaya bastık. Bir arkadaş daha da vardı yanımda. Ee, Gökhan vardı, Gökhan. Onunla çok oynardık. Bu arada ona selamlarımı iletiyorum. Videoyu izlerse görür. Ee, bir de Burak vardı. Onunla da oynuyorduk. Baya güzel adalar falan yapıyorduk böyle. <laughs> En büyük, ya en güzel bizim adalarımız oluyordu ya. Özledim lan o günleri. Faction serverlar falan oynuyorduk. Ha, bu arada Faction demiş, Faction server demişken ee, Faction server videoları da çekebilirim. Ee, böyle Faction oynarız. Bu arada e, bu server'ın I P'sini de atacağım. Premium server. Bayağı güzel serverlar ya var ya. E, lafı uzatmadan kazmaya devam edelim ya. İkinci seriyi e, daha sonra çekeceğim. Çünkü e, proje ödevlerim ya proje ödevlerimi yapacağım. Proje ödevlerim var bayağı. Böyle çok video çekebileceğim bu hafta. Öbür hafta, öbür hafta çekeceğim. Bayağı bir çekeceğim. Ee, sonra ha yaz olduktan sonra hep atacağız video, nasıl satayım. Hep atacağız. Her gün atabiliriz yani videoları. Seriler falan çekeceğiz. Facebook sayfasında tabii ki oylama falan yapacağız arkadaşlar. Çok kazdık ya. Alalım şunu ya. Şöyle. Dur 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 dur. Adayı genişletelim. Adayı. Ha, bu arada burada ha şey yokmuş. Torch olsaydı aydınlatmak amacıyla koyardım. Lan. Hı. Böyle genişleteceğiz arkadaşlar.
Şöyle kulübe, kulübe mi yapsam diyeceğim de yok. Yapmayayım. Bu arada aşağıda ha bu arada aşağıda arkadaşlar kum oluyor. Ha. Kumu aldık. Ee, dur durun. Bir şey koymayı unuttum ben. Ne, ne koyacaktım? Şimdi şöyle koyalım da. Eh. Şimdi hı, tamamdır. Şimdi ben buraya bir kaktüs ekeceğim. Pat ektik. Ve buraya da ağaç ekeceğim. Ve başka bir yerde ekeyim mi? Ekeyim ben. Nereye ekeyim? Hmm. Şuraya ekeyim anasını satayım. Şunları koyalım. Tamam ya. Biz bir şeye gidelim. İlk şu eşyaları bırakalım. Hı. İlk olarak bir spawn'a gidelim. Bunları satacağız. Ama nerede satacağız ya? Ha, Warp Market değildi. Warp'lara bakayım ben bir ilk. Warp Geo, Warp Command, ee, Admin Shop. Ha. Tamamdır. Gidiyoruz. Geldik. Şimdi buralarda ne var? Şuralarda vardır ya satma yeri. Yo, buralarda da yok. Üstte var mı? Burada var mı? Yok, burada da kafatasılar var. Kafalar var ya. Yukarıda var bence bir şey ya. Bence yukarıda var. İnşallah da vardır. Var mı lan? Burada da resim var ya. Yok ki burada bir şey. Ha, ench var burada. Burada ench var. otuzluk var orada. otuzluk basıyoruz. İnelim aşağıya. Dur yine warp'lara bakayım. Regels ne? Warp Regels. Bu arada bir bakayım Warp Regels neyse. Anlamadım. Warp Command.
Bu ne ya? Anlamadım. Aa, kastı neden anlamadım. Niye kastı anlamadım ya. Oo. Lan Türk bayrağı niye yok lan? Ama gerçi yabancı serverdayız ya. Derim ya, sevdim orayı. Şu bayraklar hariç hepsini sevdim. Aa burada da. Lan bu marketmiş ya. Doğru ya. Ya ben bir adama gideyim. Ben bunların nerede satıldığını bilmiyorum ki. Dur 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 dur. Hmm, tamam dur dur. Challenge var. Orası nereye ya? İzledim. Bu ne? E, bastım. Dur ya. Bu ne? Island Lock. Island Group. Ha, dört kişilikmiş. Hmm. Ya, adaya gidelim ya. Evet, ben bu bölümü bitireyim arkadaşlar. Ee, bunu serilerini çekeceğim. Ee, başka daha bilgi edinirim. Çünkü unuttum, eskisi gibi iyi oynayamıyorum Skyblock. Ee, ben ben bölümü bitireyim arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.